Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık bu oyunu kazanmak için geliyoruz. El Polat, El Memati, Kowalski Tilkandri'nin küçük oğlu bizim için geldi dedikçe bir de Tekin Erdal var. Tekin Erdal'ın kim olduğuna dair bir fikrim yok. Öğrenelim. Tekin birader. Ben Memati Bas. Sen kimsin birader sen? Bizim takıma gelmişsin ha? Bizden uzak dur, harbiden kafana sıkarım senin. Hadi. Hadi başka kapıya lan. Bak kardeşim. Oo, akrep aldım. Yakın arkadaşım Pala'nın silahı akrep. Bak bu Tekin bir daha benim lootladığım yere gelip lootlamaya kalkarsa bak ben bu Tekin'in icabına bakarım kardeşim. Ben baskına gidiyorum lo. Kanını döktüğümü kanını. Oğlum Kurtlar Vadisi baskın Memati geliyor lo. Allah bu kim? Lan gel buraya, kaçma. Oğlum nereye gitti bu ya?
Ne yapıyorsun lan sen? Delikanlı mısın oğlum sen?
Geber ulan. Oğlum sen benim sikorine çalıştın. Koydumun oğlu. Hele Thompson'ı ver. Thompson'ı ver. Hele ver bakayım, gözlükleri ver, gözlükleri. Allah.
Ya kaç kere söylüyorum.
Bir dakika bir dakika, lavuğu kurtarmaya geliyorlar birader. <laughs> Ulan Ozi şunları veresin lan geri şerefsiz. Bak birader, adamları ben öldürüyorum, lootları siz çalıyorsunuz. Bak artık harbi kanıma dokunmaya başladı. Tekin'e vuruyorlar birader. Abi ben bu çocuğu yemin ederim şimdi anlayacaktım. Ben bu Tekin tanıyorum kardeşim. Arka sokaklardan birader. Hüsnü'nün oğlu bu. Tekin bu birader. Hüsnü.
Aa,
Tekin koçum sen ne yapıyorsun lan bu bölgede? Gel lan buraya. Tekin gel lan buraya. Hüsnü'ye söyleyeceğim.
aa, aa, aa.
Kardeşim o Hüsnü'nün vurulma müziği ha. Tekin'de de mi çalıyor birader? Şimdi şöyle söyleyeyim ben kanka ben oğlanı tanıyorum. Harbi temiz çocuk kanka Tekin. Bir de bunun abisi var Metin. Metin biraz kanı bozuk bir insan ama.
Selamünaleyküm.
Aha.
O metin.
<laughs> Kardeşim Tekin ses ver. Oğlum ben tanıyorum Hüsnü'nün oğlan mı ya birader? Bu çocuğa bir yanlış yapmayın kanka. Babasını tanıyorum, harbi polis arkadaşım. Ulan var ya arkamı teşekkür ederim usta. Usta. Usta eski günlerdeki gibi usta.
Sen Kurtlar Vadisi'ni izledin mi Irak'ı?
Usta izlemedim ben, oynadım direkt. Oğlum Tekin Erdal'ı öldürdüler lan.
Ha!
<laughs> Tekin, Tekin kim öldürdü seni? Abi adamı vuramıyorum. Gördüm adamı ama o kadar sekiyor ki silah. Kanka araba bizim ölen çocuğun yanında orada. Usta hala bu gördüm ama yani ne yapılır onu tam kestiremiyorum biliyor musun? Usta bana yardım eden varsa Allah'ını seviyorsa etsin.
Ulan senin işin biter mi lan ben varken lan?
Oğlum bana yardım edin. Birini bayılttım, biri beni bayılttı. Hadi gari. Hadi evin içindeyim, canım çok az. Helal. Anti infaz etti, anti infazı. Bravo sana.
Aa, Polat Bey'in, Abdülhey'in babaları infazı.
A Helal ulan. Helal ulan sana kardeş. Usta ben Usta ben konum bilmiyorum ama elimdeki biliyordur belki. Hayır arkamızda, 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 arkamızda. Ha, arkamızda oğlum, arkamızda. Tamam.
Arkanızda dediğim yer belli abi, konum belli abi.
Adamı ben vuruyorum hatta şu an.
Onu
Bayılttım oğlum, arkamızdaymış lavuk.
Benim indirdiğimi vurdun lan. Yerdekini de.
Oğlum hayır, arkada birini bayılttım, dalga mı geçiyorsun?
E şimdi de
Bir, vurdum bir tane, bir tane buldum adama. Ah be, girdi şeyde. yüz altmış iki binada kanka. Sarının yanındaki ağ çıktı. Bir tane daha vurdum, bayıldı bayıldı bayıldı. Bilal biz indiriyoruz zaten de habire ayıltıp ayıltıp duruyorlar. Enerjileri bitecek elbet bunların. Ben bir şey diyeceğim. Beni koruyabilecek mi?
Run.
bak Sera'nın bizim her zaman gördüğümüzün bir yanındaki.
Ben de birini bayılttım. Vurdum birini bayılttım. Diğerini de vuruyorum.
Arabanın oradalar değil mi?
Bir tane daha vurursam ölür o. Öldürdüm. Onu da bayılttım. İki kişiyi bayılttım kanka. Aa, bir dakika oğlum, alanın dışındayız biz. Ananı s**. Bastık birader loot'u.
Siz usalın, ben eve koşuyorum.
E bu mu birader?
bir çık çıkmıyor ki güzel.
Birader bu ne? Sen sen al. İki parça bir şey çıktı birader. Sana bir şeyler gelmiştir umarım.
Kanka bir kalkan aldım, bir şey aldım işte, kask aldım.
Daha ne amına koydum. <laughs> Acımayın ha. Öldürdük. Öldürdüm. Tamam tamam tamam. Çok daha ne yapalım birader?
Kıydık onlara ha.
Harbi birini motorda açladık birader. Beyler hadi beyler hadi beyler. Kaybedersek kaybedersek de şerefi s**ler. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Nerede oğlum?
iki yüz on beş, iki yüz on beş.
iki yüz on beş ne koyayım. Tam koordinat ver.
yüz onda kanka. Ha çıktı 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 çıktı. Çekilirim.
Aha dur.
Çekilirim lan.
Ya abi çekil.
Oğlum nereye çıktı?
Vurun arabaya vurun a**ına koyayım.
Fırat ya geldi.
Vurdunuz mu adamı?
Nerede o orospu? Oğlum durdurdum arabayı orada.
Diğer adamı ne yaptınız siz, diğer adamı? Saldınız mı?
Diğer adam kim oğlum?
Oğlum evin içindeki.
Evin içinde biri mi var?
Evet.
Sen oraya koru birader o zaman. Sarbo kime ateş ediyorsun? Sen birine mi ateş ediyorsun? Birader oraya üç kişi gidip sikmemiz yok mu onu bir anda? Bir şey çıkarsa onu harbi başlayacağım bu sefer.
Alan bizde oğlum, gelmek zorunda adam zaten. Siz bekleyin burada.
Kanka kafasını çıkartırsa. Aa çıktı valla. Ben de vurdum. Heyecan dorukta ama kaybedersek harbi ben oyunu bırakabilirim birader. Bak çok ciddiyim. Aa biri öldü. Biri oyun alanında öldü birader. Oğlum aşacağız ha. Bekleyin bekleyin. Üçümüz aynı anda gireceğiz. Bekleyin. Ben bir Memati bir şey yapacağım birader. Adamı tutun siz.
Bilmiyorum baba. Öldürdüm onu.
Bok oldu.
Aa!
Bok oldu.
İşte bu, işte bu.
İşte bu birinci olduk.
Evet, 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 evet. Tüm Türkiye alkışta. Polat, Kovaski'nin oğlu.
Oyuncak.
Kovaski'nin oğlu diyorum ya. Tilkandri'nin oğlu Kovaski. Memati Baş ve Polat Alemdar bu işi bitirdi kardeşim. Umuyorum bu video hepinize bir örnek teşkil eder. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.